Merhabalar. Bu meditasyonda bolluğu doya doya yaşayacağınız bir boyuta seyahat edip bolluk bilinciyle uyumlanacaksınız. Her zamanki gibi önce niyetle başlayalım. Şöyle söyleyin lütfen. Bolluğa koyduğum tüm dirençlerimi iptal edip bolluk frekansıyla uyumlanmaya niyet ediyorum. Şimdi rahatlayın. Gözlerinizi kapatın ve dikkatinizi nefesinize yönlendirin. Burnunuzdan nefes alıp burnunuzdan vermeyi sürdürürken zihninize gelen düşünceleri fark edin ama üstünde durmayın, bırakın geçsinler. Zihnimizin işi düşünmek. Ama şu anda kendinize, kendiniz için bir rahatlık alanı oluşturuyorsunuz. Onun için her seferinde odağınızı yeniden nefesinize ve rahatlamaya yönlendirin. Burnunuzdan aldığınız her nefesin bedeninize yayılışını takip edin ve verdiğiniz her nefesle kaslarınızdaki gerginliğin kaybolduğunu fark edin. Yüzünüz, boynunuz, omuzlarınız rahatlıyor. Aldığınız nefesle omuzlarınızdaki gerginliğin rahatladığını ve omuzlarınızın genişlediğini hissedin. Şimdi bir nefes daha alırken omuriliğiniz boyunca nefesinizin ilerlediğini fark edin. Ve o nefes sanki omurlarınızı açıyor, boyunuz uzuyormuş gibi hissediyorsunuz. Sırtınız, beliniz, kalçanız, bacaklarınız ve ayaklarınız tümüyle rahat ve gevşek. Şimdi etrafınızı saran bir enerji balonu hayal edin etrafınızda. Mor bir ışık balonu sizi sarmalıyor, rahatlatıyor, şifa veriyor ve koruyor.
Ben birden 10'a kadar sayacağım ve 10'a geldiğimde kendinizi bolluk diyarına ulaşmış bulacaksınız. 1. Ayaklarınız yerden kesiliyor. 2. Daha da rahatlıyorsunuz ve gevşiyorsunuz. 3. Güvendesiniz. 4. Hafifledikçe yükseliyorsunuz. 5. Daha da hafifliyorsunuz. 6. Kuşlar gibi özgür ve rahatsınız. 7. Bütün sıkıntılar, gerginlikler geride kaldı. 8. Hafifliyorsunuz. 9. Her şeye tepeden bakıyorsunuz. Ve 10. Bolluk diyarına iniş yapıyorsunuz. Meyve ağaçlarının, sebze bahçelerinin, çiçeklerin, ağaçların bulunduğu, çimenlerle kaplı muhteşem bir diyara iniş yaptınız. Yeşilin her tonu var. Meyve ağaçlarını fark edin. Meyvelerden tadın. Büyümekte olan sebzelere bakın. Daha hemen orada bolluğu hissetmeye başladınız. Çimenlerde yalın ayak dolaşın. Ayak tabanlarınızda toprağın gücünü hissedin. Ve tüm elektriğinizin toprağa aktığını fark edin. Çimenlerin üzerinde yalın ayak koşabilir, dans edebilirsiniz. Güvende, rahat ve mutlusunuz. Bahçede gezerken etrafta sevdiğiniz pek çok insanı fark ediyorsunuz şimdi. Fark edin, ne çok insan var sevdiğiniz, sevildiğiniz. Onlarla dans edin, gülüşün, mutluluğunuzu paylaşın.
Bolluğu burada da hissetmeye başlıyorsunuz. Onları eğlenirken bırakıp çimenlerin üzerinde ilerlemeyi sürdürün lütfen. Şimdi bir hazine sandığına ulaşıyorsunuz. Bu hazine sandığının içi bolluk ve zenginlikle dolu. Hayatın lütufları size ait bu hazine sandığında ulaşmanız için sizi bekliyor. Şimdi sandığı açın. Para, altın, takı, size bolluğu ne çağrıştırıyorsa maddi olarak her biri o sandığın içinde bol bol var. İstediğiniz kadarını alabilirsiniz. Gezmeye devam edin şimdi. Zevkle, keyifle gezmeye devam edin o diyarda. Güneşe bakın, enerjisiyle doldurun kendinizi. Çimenliğin ilerisinde bir okyanusa ulaşıyorsunuz şimdi. Deniz gibi ama girince fark ediyorsunuz ki aslında burası bir enerji okyanusu. Bütün bedeninizin bu enerji okyanusunda yıkanmasını, rahatlamasını ve şifalanmasını sağlayın. Bırakın kendinizi bu frekansa. Bu enerji okyanusu sizi arındırsın, rahatlatsın, şifalandırsın. Şifa enerjisi tüm hücrelerinize işliyor. Şimdi bu enerji okyanusunda şifalanırken istediğiniz hayatı gözünüzde canlandırın, yaşayın, hissedin, kabul edin.
Şifa okyanusunda istediğiniz yaşamı yeniden yaratıyorsunuz. Tüm detaylarıyla keyfini çıkarın. İstediğiniz her şeye sahip olabilirsiniz. Bunu hak ediyorsunuz. Şimdi bütün istedikleriniz için alıyorum ve kabul ediyorum deyin kendinize. Şimdi bu enerji okyanusundan çıkmaya hazırlanıyorsunuz. Bolluk frekansıyla uyumlandınız. Bedeninizde, tüm enerji alanlarınızda frekansınızın yükseldiğini hissediyorsunuz. Çimenlere uzanın, iyice rahatlayın ve bir süre keyfini sürün. Şimdi içinizden tekrarlayın lütfen. Bolluğa, berekete koyduğum tüm dirençlerimi bırakıyorum. Kendimi bolluğa ve berekete açıyorum. Hayat istediğim her şeyi bana kolaylıkla veriyor. Rahatlıyorum. Güvenle akışta kalıyorum. Hayatın akışına güveniyorum. Sahip olduğum her şeye şükrediyorum. Olumlu düşünüyorum. Olumlu yaşıyorum. Yaşamımda bolluğu hissediyorum. Görüyorum, duyuyorum. Odağımı bolluğa koyuyorum. Ben bolluğun kendisiyim. Maddi manevi bolluğum her geçen gün artıyor. Buna izin veriyorum. Kendime güveniyorum. Hayata güveniyorum. Evrene güveniyorum. Ben değerliyim. Ben önemliyim. Ben güzellikleri hak ediyorum. Ben güvendeyim. Ben sevgiyim.
Şimdi derin bir nefes alırken bolluk diyarından buraya dönmeye hazırlanıyorsunuz. Bir kez daha derin bir nefes alın. Nefesinizi verirken kendinize sarılın. Bedeninizi hissedin. Ben sevgiyim. Tekrarlayarak yavaş yavaş gözlerinizi açın. Bir süre yaşadığınız bu rahatlığı sindirin. Frekansınızı yükselttiniz. Bir süre sessiz kalarak bunun keyfini sürün. Sonra hazır hissettiğinizde günlük yaşamınıza dönebilirsiniz. Şifa olsun.